Erkekler neden kelleşti? Bütün erkeklerin sorunu, hepsi gidiyor saç ektirmeye. Niye kel oldu bunlar? <laughs>
Bak gerçekten Buket Hanım çok doğru söylüyorsunuz. Herkes saç ektirdi. Saçlı erkek kalmadı. Herkes herkes kel.
Evet.
Neden?
Neden?
Hanım dırdırından değil. Şimdi öyle diyecekler. Hocam hanım hanım başımı yedi saç kalmadı. Öyle diyecekler. Bak hanımdan dolayı değil. Şimdi erkekler artık çok stres. Stres ve kötü beslenme, dışarıdan yeme. Erkekler her gün et yenmez. Hocam diyor benim diyor eşim et olmadan sofraya oturmaz diyor. Ya her gün et yenmez.
Et yedikleri için kel mi kaldılar?
Çok çok kırmızı et yediler Buket Hanım.
Et yediniz, kel kaldınız.
Her gün et yenmez. Eti, her şeyin bir kararı vardır bu hayatta. Benim nedem ne diyor? Adamına göre aş yap diyor. İnsanına göre baş yap diyor. Bir şeyin kararı olur bu hayatta. Sadece ette değil ki. Hayatta her şey bir denge. Evlilikte bir denge, iş hayatta bir denge, beslenme de bir denge bu hayatta.